Bugün kardeşim,
Trabzonspor'la maçımız var.
evet bugün günlerden derbi günü. Evet başladı. Bak bu free kick gol olabilir. Günaydın. YouTube Türkiye'nin en kaliteli ailesi Kosifler. Nasılsınız? İyi misiniz bakalım arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bugün başlıktan da kapak fotoğrafından da gördüğünüz üzere bugünkü videoyu kaçırmak istemedim arkadaşlar. Neden derseniz bugün kardeşim,
Trabzonspor'la maçımız var.
evet bugün günlerden derbi günü. Bugün derbi günü arkadaşlar, derbi. Fenerbahçe ile Trabzonspor arasında bir mücadele olacak bugün. Eğer yanlış anlamadıysam arkadaşlar, neden derseniz bana akşam Fenerbahçe Spor Kulübü'nden, yani okulundan, spor okulundan daha doğrusu, kulüpten demeyeyim, mesaj geldi. Dediler ki iyi akşamlar, yarın Beykoz Çavuşbaşı Trabzon Futbol Okulu ile hazırlık maçı olacaktır. Bilginize dediler arkadaşlar. Oğlum bu arada kamerayı çözdüm gençler. Hazırlıyorum kamerayı şu an var ya. Felaket şeyler gelecek arkadaşlar. Yankıda bakın. Kamera bak şurada bak oğlum, kurdum kamerayı bak. Bak kurdum kamerayı bak.
Oo!
Kamera bu. Kamera hazır bir şekilde bekliyor.
Orijinal.
Ay yepyeni kamera görüyorum. Cillop gibi arkadaşlar.
Orijinal bak.
Açtım kamerayı sizlere göster.
Ses şeyi de var.
Dead Cat.
Ses önleme şeyi mi değil?
Dead Cat aynen. Yeni yeni bir lens kullanacağız. Lensimiz bizim her zaman olan bir lensimiz ama ya inanılmaz şeyler çekeceğiz o kamerayla. Sen de buna şahit olacaksın Yankıcığım. Öyle yani arkadaşlar, hadi bakalım o zaman. Yankı'yla biz aşağı inelim, hemen otoparka Rex'e binelim ve doğru erkenden futbolun oraya gidelim. Hem bilgiyi de alalım. Derbi olacak mı olmayacak mı? Olmazsa da bugünkü maçı çekeceğim. Yankı'dan gol bekleyeceğim bugün. Enerjisini yükseltiyorum o yüzden bak karşıma. Bak enerji nasıl yükseliyor. Bak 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 bak.
Oo, bacağım.
<laughs> Öyle yani arkadaşlar. Hadi bakalım gidiyoruz biz.
Onlar misafir mi olacak yoksa şey?
Tabii onlar onlar bizim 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 misafir deplasmana gelecekler.
Biz biz şey olacak.
Muhtemelen de önümüzdeki haftalarda belki de siz gideceksiniz oraya maça.
Onlar deplasman.
Hadi bakalım arkadaşlar. Gidiyoruz. <laughs> Ha bu arada bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika ya bir dakika bir dakika bir şey diyeceğim. Arkadaşlar, gençler, canlar, dostlar. Yani şu like tuşunu bir like tuşunu unutmuyoruz değil mi? Değil mi? Şimdi bazılarınızın belki son videolarının önüne çıkmamış olabilir ama baktım. Şimdi dört bin, beş bin, altı bin like'lardan bin beş yüz like'da kaldı son video. Hemen o videoya gidiyorsunuz, onun da like'ını tamamlıyorsunuz. Görevimizi tamamlıyoruz gençler ve bu videoda like atmayı unutmuyorsunuz. Daha fazla futbol içeriği gelmesini istemiyorsunuz. Bu arada başka bir durum daha var Yankı ile ilgili. Onu söyleme Yankı. Tamam mı? Söylemeyelim şimdi. Çok acayip bir şey geliyor. Futbol içeriği de gelecek. Öyle yani arkadaşlar. Hadi bu sefer gittik.
Rexx!
Kosif.
Oğlum bugün işler karıştı kardeşim. Bu ara seninle çok fazla muhatap olamıyorum ama işler karıştı. Bugün derbi var oğlum, derbi. Derbi var, derbi var kardeşim.
Derbi ne be Kosif?
Oğlum derbi ne demek mi? Yankı ya, yankı. Rexx ne derbi ne demek diyor ya. Sor söylesene kardeşim şuna. Derbi ne demek? Ne demek?
Beni, du beni duyar mı ki?
Sen duymuyorsun da o seni duyuyordur.
Bak, beni duyuyorsan derbinin ne olduğunu söylüyorum bak.
Heh, duyuyorum dedi zaten.
Derbi demek neydi?
Heh. <laughs> İki tane Türkiye'deki en büyük dört takımdan ikisinin
Unuttum valla. Ee, ikisinin kapışması.
aynen kapışması, maç yapması demek. Bugün Yankı Trabzonspor'un altyapısında aynı yaş grubuyla kapışacak Rexx.
Başarılar diliyorum Yankı.
Bu konuda ne düşünüyor?
Başarılar diliyor. Ney?
Bu konuda ne düşünüyor?
Başarılar diliyor valla. Futbol oynayamıyor ki Rexx. Keşke oynasa. <laughs>
Keşke futbolla alakalı bir şey bilse de.
He.
Derbiyi bile bilmiyor.
Ama şimdi biz de onu anlata anlata öğrenecek o da yavaş yavaş. Değil mi Rexx?
Anlatın öğrenirim Kosif.
Ay, aynen öyle, aynen.
Ha, buraya kocaman top koyarız, sonra önündeki kalkanla oynar.
<laughs> Kale yaparız belki Rexx'i bir gün.
Kale.
Şut çekeriz Rexx'in üzerine.
Hı.
<laughs> Hadi bakalım. Gidiyoruz. Evet, Yankito gel bakalım. Alalım çantamızı. Derbi heyecanı Cihan Kosif T V'de devam ediyor arkadaşlar. Kosif T V'de bugün Fenerbahçe ile Trabzonspor karşılaşacak. Suyunu almadın Yankı. Buyurun, buyurun efendim, buyurun efendim. Arabanın hali perişan durumda.
Şuraya bak.
<laughs> Evet, gidiyoruz, derbiye gidiyoruz ya kardeşim.
Şişe dolu.
Güzel olacak bugün, güzel. Çok heyecanlı olacak. Evet, arkadaşların gelmiş Yankı birkaç tane. Bakalım söyledikleri gibi gerçekten öyle mi? İnşallah öyledir ya. Mesaj geldi yani sonuçta grup Yankıları yaş grubunun grubu yani bizim grubumuz. WhatsApp grubu. Oraya mesaj düştü ve çok heyecanlanıyorum ben şu anda. Aa, orada Trabzonspor formaları görüyorum ben sanki Yankı.
Ben de görüyorum.
Bordo mavi gördüm birkaç tane. Ulan harbiden derbi heyecanı Kosif T V'de kardeşim. <laughs> Kim bir daha bakayım?
Videoda.
Yok şu an. Aa evet evet, evet Trabzonlar gelmiş.
Evet evet.
Yankı gelmişler.
Tarafından.
Eyvah eyvah. Hadi bakalım. Trabzonspor deplasmana geldi bugün arkadaşlar. Bakalım neler olacak neler. Oo, her yer Trabzon ve Fenerbahçeliler. Gel şurada ayakkabılarını giyelim biz senin. Şöyle koyayım dur. Ay. Çok güzel düşünülmüş bir proje bu arada. Bence müthiş yani. Hem bir rekabet yaratıyor hem böyle hoş yani, güzel. Evet. Hadi bakalım girelim arkadaşlar aşağıya, bir hocalarımızı bir görelim. Ne gülüyorsun lan? <laughs> Derbi heyecanı Kosif T V'de. Arkadaşlar hemen size birkaç detay çekeyim. Şu anda sahanın içerisinde hem Fenerbahçeli futbolcular hem Trabzonsporlu futbolcular var kardeşlerim. Sağ tarafta da yedekler duruyor Yankı. Şu an ara verildi galiba. Su molası gibi bir şey. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Benim sınav
Bugün normal günlere göre bayağı bir kalabalık var arkadaşlar. Veliler var tabii, Trabzonspor tarafında da veliler geldi. Ne düşünüyorsun Yankı? Kardeşim, ha?
kazanacağımızı düşünüyorum.
Gerçekten mi?
Evet.
Düşünüyor musun? Bu arada mikrofonu bana bırakmayı unutma giderken.
Git. Git.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
<laughs> Ay.
<laughs> Oğlum adamdan kaç. Aa, geliyor.
Ay.
<laughs>
Tahminlerime göre maç beş sıfır biter.
Ne, ne diyorsun? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Göreceğiz gençler. Güveniyoruz size. Güzel maç olsun, dostluk maçı olsun.
Yo baba.
Evet, maç başlıyor.
Bak.
İkinci yarı başlıyor galiba.
Şu karıncaya bak.
Bizden önceki grup şu anda sahada arkadaşlar.
Kocam.
Ve maç başladı. Gençler size güveniyoruz, tamam mı? Alperen, okey miyiz?
Okey.
<laughs> Hadi bakalım. Başarılar arkadaşlar, hoş geldiniz siz de. Evet, bizden önceki maç bitti. Dostluk maçı olduğu için Trabzonlu ve Fenerbahçeli futbolcular birbirlerine sarılarak orta sahada birleştiler arkadaşlar. Hemen yankılar da şu kenardalar. Birazdan onlar sahaya çıkacaklar. Öyle. Hadi bakalım, izliyoruz. Evet, bizim grup geliyor sahaya doğru. Sıraya girdiler şimdi. Sahaya çıkacaklar herhalde. Bizden hemen önceki grup yani Trabzonspor Fenerbahçe'yi beş sıfır yenmiş. Bu arada daha üst gruplarda da böyle birkaç Trabzonsporlu futbolcu arkadaşla görüştüm burada. Onlar da böyle biri dokuz tane atmış, biri altı tane atmış. Trabzonspor bayağı kuvvetli duruyor. Öyle bir duruşu var futbol okullarında. Evet arkadaşlar, şu anda hocamız son taktiklerini veriyor. Trabzonspor tarafı da tam şurada bekliyorlar. Orada taktikleri alıyorlar. Hocamızın söylediği şey şu. Hatta hatırlıyorsanız önceki antrenman videolarında herkesi sahaya yerleştirmişti ve kule koymuştu. Artık burada kule yok dedi hazırlık maçı olduğu için ve herkes normalde maçta oynadığı yerlerde oynayacak. Yani Yankı da şu anda görüyorsunuz, Yankı da sol açık oynayacak arkadaşlar. Ufak bir ısınma yaptırıyor hocamız şu anda. Evet arkadaşlar, şu anda Trabzonspor sahaya yazı, e, dizilmeye başladı. Evet, futbolcular da giriyor. Bizimkilerde de kaleci hemen yerine geçti. Diğer futbolcular da yerlerine geçiyor Trabzonsporlu. Bakalım nasıl geçecek. Trabzonsporlu futbolcular işte burada. Kosif T V'de derbi heyecanı başlıyor arkadaşlar az sonra. Bu arada bütün pozisyonları çekemeyeceğim ama böyle ciddi pozisyonları yakından sizlere görsel olarak sunabileceğim bütün pozisyonları kayda almaya çalışacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, maç başlıyor. Evet, başladı. Kosif T V'de derbi heyecanı başladı arkadaşlar.
Top taça çıktı. Bak göremedik golü.
Oğlum ben geçeyim. Biz rezalet oynadık.
Bu arada arkadaşlar maç iki sıfır oldu. Trabzon iki sıfır önde. Çekemedim o arada. Gol. üç sıfır oldu arkadaşlar. İlk yarı dört sıfır bitti arkadaşlar. Bravo Yankı. Ne dört sıfır. Önemli değil. Bravo. Güzel oynuyor. Herkes güzel oynuyor. Aferin. Arkadaşlar Trabzonspor'un her yaş grubu baya baya etkili. Şu anda koparıyor yani maçları. Yani sahaya yıkıyor. Yarı sahadan çıkartmıyor rakibi. Öyle diyebiliriz yani şu anda. Haklıya hakkını teslim etmek lazım. Yankı sağ açıkta gördüğünüz üzere arkadaşlar. Tam şurada. Tam şu an kameranın olduğu yerde. Bravo. Orta yap ortayı. Ya korner. Bravo. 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 Alperen yap ortanı kardeşim. Nasıl yaptım beni? Topa bak Yankı. Bir korner daha.
Arkadaşlar abone olun.
<laughs>
Anneme göstereceğim Can abi.
Güzel. Fenerbahçe sahaya yıktı bu sefer ama ilk defa ikinci yarının başında Yankı'yı dinlenmeye aldı hocası. Yeni bir arkadaş girdi oyuna. Yankı şu an kenarda el ele sıkıştı hocasıyla ayrıldı. Derbi heyecanı devam ediyor. Bak bu free kick gol olabilir. Bu free kick gol olabilir abi. Direkt kaleye Alperen. <laughs> Uzak köşeye vuracak bak hoca gösteriyor. Bak bu gol olur ha bak ben size söyleyeyim. Hadi koçum.
Atamaz.
Helal. Oh be. Ah be. Evet arkadaşlar. Valla o kadar çok pozisyon oldu ki hatırladığım kadarıyla Trabzon beş tane attı. beş sıfır ya da altı sıfır bilmiyorum artık. Alkışla kendini, alkışla kendini. Bravo.
Herkes mücadele verdi. İyi veya kötü. Hiçbir önemi yok. Skorun asla bir önemi yok. İstiyorsanız yirmi tane yiyelim, tamam mı? Hiç önemi yok. Önemli olan buradaki anlattıklarımızı sahada uygulayabilmeniz.
Evet arkadaşlar maç bitti. Yankı nasıl geçti maç? Kötü mü? Olsun ya, kötü diye bakma. Hazırlık maçı bunlar. Burada hoca ne dedi? İstersen on sıfır yenil. Önemli olan sahaya çıkıp o oyununu sergilemen. Ve sizler bunları yaptınız zaten. Her şey gayet on numara bence.
En iyi olan kaleciydi ama.
Evet kaleci, sizin kaleci çok iyi performans gösterdi. Kaleci olmasaydı bir sekizlerlerdi size bence. sekiz on olurdu.
Yok yok onu.
on olurdu değil mi?
Neyse.
<laughs> Evet. Uh, ben bile yoruldum izlerken biliyor musun? O kadar koştunuz ki. Haydi bakalım.
Ben de şunu şuraya koyayım. Evet arkadaşlar, derbi bitti. Derbi heyecanı nasıl, beğendiniz mi kardeşim? <laughs> Çok fazla bizimkiler atak yapamadı gerçekten. Ee, ama bence çok güzeldi yani. Hani o heyecan...
Ya diğer grup on yaş grubu falan da o ne ya?
Öyle mi? Onlar evet ya, öyle bir durum olabilir.
Kocamanlar. Boylarına bak, bizden iki katı.
Çünkü arkadaşlar şimdi bizim buradaki şimdi kişi yoğunluğuyla da alakalı olabilir. Tam olarak bilmiyorum. Belki sekiz dokuz yaş diye bizde ayrılıyor ya. Onlarda mesela sekiz on yaş grubu diye ayrılmış olabilir ve o oyuncuların yerine girecek oyuncu bile yoktu. Hani onlar belki işlerinde ba- başka gruplardan da gelenler olmuş olabilir.
Baba onlar çalımları malımları öğrenmişler. Bize yüz tane beşlik attılar.
Tabii onlar baya baya bir iki tanesi vardı ki baya etkiliydi. Hele onun gibi bir tane daha olsaydı zaten maç yirmi sıfır biterdi yani. Fark ettin değil mi o çocuğu?
Evet.
Çocuk da alıyor gidiyor abi. Alıyor gidiyor yani.
Adı da Çınar'dı.
Öyle mi? Yani çok iyi oyuncuları vardı. Tabii Yankılar daha çok yeni. Arkadaşları da öyle. Takım komple öyleydi arkadaşlar. O yüzden de
Ama kaleci çok iyiydi.
kaleci Cem var ya. Cem harikaydı ya. Cem olmasaydı harbi onlamışlardı bize. He?
Evet.
Onlar mıydı? Çok fenaydı yani arkadaşlar. Öyle umarım sizler de beğenmişsinizdir.
beş sıfır baba biz maç başlamadan önce hani sen biz duymuşsundur beş sıfır yeneriz falan diyorlardı. Şimdi biz beş sıfır yeneriz.
Aynen beş sıfır yeneceğiz derken beş sıfır yenildiler arkadaşlar Yankılar.
Tam beş sıfır.
Yani Fenerbahçe Futbol Okulu. Olsun ama bence çok güzeldi. Böyle şeylerin devamlı olması gerçekten çok güzel arkadaşlar. Hem onlar için de çok güzel. Çok küçük yaşta böyle bir maç tecrübesi yaşıyorlar.
Ben
Yankı çünkü ilk maçı bu. İlk resmi hazırlık maçı da olsa ilk resmi maçın Yankı. Önemli bence. Ee, bunu da kayda almamız gerektiğini düşünüyordum. İlerleyen zamanlarda e, çok güzel bir sürprizimiz olacak arkadaşlar. Ayın yirmisinden sonra gibi Ekim ayının. Onun için de bekleyin arkadaşlar. Futbol adına çok güzel bir şey yapacağız Yankı ile birlikte. Öyle yani arkadaşlar, e, video beğenseniz like tuşuna basmayı, devamının gelmesini istiyorsanız like tuşuna basmayı, aşağıdan kanalıma abone olup bizleri bir milyon abone yapmayı ve bir de gülmeyi unutmayın. Boy boy! Pa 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 pa.
Ah.